Kimse tedbir alıyoruz, yapıyoruz demesinler. Ben bu devleti yönettim, kimin ne yaptığını biliyorum. Hiçbir şey yapmadınız, yapmadınız, yapmadınız. Yüreğiniz yanmadı, ciğeriniz yanmadı. Bugün çocuklarınızı, torunlarınızın başını okşarken babalar gününde yapacağınız işleri düşünün. Ben size söyleyeyim, yarın bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle bütün hava sahasını İsrail'e kapattığınızı ilan edin. Bir gece kararnamesi. Hani bütün valileri değiştirdiğiniz, bütün kararları değiştirdiğiniz bir gece kararnamesiyle hava sahasını kapattık İsrail'e deyin. Limanlarımızı kapattık İsrail'e deyin. Bütün NATO ve Amerika ile ikili işbirliğine dayalı üslerimizde kontrolü ele aldık. İsrail lehine asla kullandırtmayacağız deyin. Bir özgürlük filosunun önüne geçiyoruz. Helikopterlerle Gazze'ye insani yardım indireceğiz. Bunun için bir uluslararası güvenlik oluşturmak üzere Birleşmiş Milletler'e başvurduk deyin. Deyin. Çok zor değil bunlar.